Değerli dostlar, dört C X Pro J C B bakım saati sıfırlamayı göstereceğim. Evet. Şimdi bu tuşa basıyoruz. Bilgi bölümüne geliyoruz. Basıyoruz. Tekrar buraya. Sonra makinenin, e, servis bölümüne geliyoruz. Sonra bu tuşla şu iki tuşu böyle basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Biraz bekledikten sonra böyle bekliyoruz. Evet. Servis aralığı, servis aralığını sıfırladığı şeyimiz geldi. Sonra buraya aşağı geliyor, servis aralığına gelip sıfırla diyor bak. Servis aralığını sıfırla. Sonra buna basıyoruz. Evet bölümüne geliyoruz. Böyle basıyoruz. Okey. Servis aralığı sıfırlandı. Yağ değişiminden sonra bunu sıfırlamazsınız. Şurada anahtar işareti kalır. Onu sıfırladık. Şu anda servis aralığı sıfırlanmıştır. İyi günleriniz olsun. Hayırlı çalışmalar.